Adı da Kınalı Hasan olmuş Çanakkale'de savaşırken. Hasan, Yozgat ilinin Sarıkaya kasabasına bağlı Karayakup köyünden gelerek Çanakkale'ye savaşa katılmıştır. Çanakkale Savaşı adeta değirmen misali insanımızı öğütürken, yaşanan yüksek kayıplar nedeniyle gönüllüler ve askerlik çağında olmamasına rağmen yaşı yakınlaşmış olanlar da askere alınmak zorunda kalınmıştır. Daha bıyıkları terlememiş bu delikanlı, kendisi gibi gencecik arkadaşlarıyla beraber yayan yapılda günlerce yürüyerek Yozgat'tan çıkıp Çanakkale'ye ulaşmış. Burada sayısı azalan birliklere yapılan takviyeler esnasında 64. Piyade Alayı, 1. Tabur, 2. Bölüğe intisap edip çakı gibi Mehmetçik olmuş arkadaşlarıyla birlikte. Hasan'ın bulunduğu 2. Bölüğün komutanı Yüzbaşı Sırrı Bey olarak kayıtlarda yer almaktadır. Yüzbaşı Sırrı Bey askerlerini savaşa bizzat hazırlar. Talimlerini kendi yaptırır, sürekli birlik içerisinde dolaşarak askeriyle tek tek sohbet eder, dertleşirdi. Genç yaşına rağmen bir baba edasıyla askerine kol kanat gerer, birliğine yeni katılan askerleriyle tanışmak ve sohbet etmek ister ve dolaşmaya başlar. Asker arasında dolaşırken Hasan'ın başındaki kına Sırrı Bey'in dikkatini çeker. Cepheye gelen askerlerin sağ ellerinde, sağ elinin üç parmağında ya da sağ ayağının parmaklarında kına görmeye alışıktı Sırrı Bey. Ama baştaki kınayı ilk defa görüyordu.
Asker, adın nedir?
Hasan, Yozgatlı Hasan.
Peki bu kınanın manası nedir?
Buraya geleceğim vakit anam yaptı. Ben de ne diye sormadım.
Öyleyse bir mektup yaz da sor bakalım, biz de öğrenmiş olalım.
Ben yazı yazmasını bilmem ki komutanım.
Öyleyse sen söyle, bölük yazıcısı yazsın köyüne, bakalım ne cevap gelecek.
Baş üstüne komutanım.
Bir istirahat anında bölük yazıcısı Hasan'ın yanına gelir. Hasan söyler, o yazar. Selam kelamdan sonra Hasan bulunduğu yerin güzelliğinden, çiçeklerin kokusundan, arkadaşlarının dostluğundan, komutanın tatlı dilinden bahsettikten sonra konuyu kınaya getirir.
Anacığım, kumandanın başında kınanın manasını sordu. Ben bilemedim. Arkadaşlarımın arasında mahcup oldum. Başındaki kınanın bir manası varsa söyle de kumandanıma bildireyim.
Mektup Yozgat yollarına çıkar. Ancak ne vakit varır bilinmez. Cevap gelir mi, gelmez mi? Anasına ulaşsa okur mu, okutur mu belli değildir. Lakin Çanakkale'de sürekli sırtlan gibi saldıran düşmana karşı koymak gerektiği için ihtiyat kuvvetlerinin fazla bekleyecek zamanı yoktur. İkinci bölükte savaş içerisinde üzerine düşen vazifeyi yapar.
Bu öyle bir harptir ki dünyada eşi benzeri olmayan bir vahşet yaşanmaktadır. Anadolu'nun kınalı koç yiğitleri ellerindeki kıt imkanlarla adeta etten bir duvar örüp düşmana geçit vermeden namusları için, vatan için vuruşmaya başlamışlardır. Bu ateş cehenneminde nice kınalı koç yiğitlerimiz, körpecik delikanlılarımız şehit olmakta. Avrupalı'nın kan içen canavar makineleri, gemileri, topları Gelibolu'yu bir kan gölüne çevirmektedir. Aradan 2 aya yakın, belki fazla zaman geçmiştir. Bir gün Yüzbaşı Sırrı Bey'in bölük karargahına birkaç mektup ulaşmıştır. Yozgat'ın Sarıkaya ilçesi Karayakuplar Köyü köy katibi mektubu Hasan'ın anasına ulaştırmış ve anasının söylediklerini de yazıp cepheye yollamıştır. Yüzbaşı Sırrı Bey mektubu olarak okumaya başlar. Mektupta Hasan'ın anası şunları yazmıştır.
Yavrum, Hasan'ım, kınalı kuzum, mektubun geldi. Sanki dünyalar benim oldu. Köy katibi okudu, ben ağladım. Kumandanını pek sevmişsin. Ne güzel, o senin babanın yarısıdır. Sakın ola yavrum. Kumandanın emrinden çıkma. Önünden aykırı geçme. Ateşe bas dese basasın yavrum. Kars'tan, Siirt'ten, Adana'dan, Uşak'tan arkadaşların olmuş. Birbirinizi çok sevip iyi geçinirmişsiniz. Elbette öylesi yakışır yavrum. Onlar senin dünya ahiret hakiki kardeşlerindir. Sakın onları incitme yavrum. Sütümü sana helal etmem. Kumandanın saçındaki kınayı sormuş. Bunda bilinmeyecek ne varmış ki yavrum? Bizim burada Allah için kurban seçilen koçların başını kına ile süslerler. Ben de dört kardeşin içerisinde en çok seni sevdiğim için seni vatan, millet ve Allah yolunda kurban olarak seçtim. O yüzden başını kınaladım.
Sırrı Bey iki gözü iki çeşme mektubu okur. Sonra posta yerine
Şu Yozgatlı Kınalı Hasan'ı bulun bakalım. Mektubunu ona ben okuyacağım. Onun okuması yoktur.
Emredersiniz komutanım.
çok geçmez posta yeri geri döner.
Kumandanım, Hasan bir hafta önce Arıburnu'ndaki şiddetli muharebede Hakk'a yürümüştür.
Sırrı Bey orada gözyaşlarına hakim olamaz. Düşmanın onca gücüne rağmen Çanakkale'yi neden geçemediğini bir kez daha anlar.